Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır, hadi bakalım. Oy bebekler. Oy bebekler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Oy bebekler. Oy bebekler. Hadi geçip yiyin. Mamalarımızı bıraktık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır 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 yesin bebeklerim. Yesinler. Yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Gel küçücüğüm, burada mama. Gel. Hah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Yesinler kıtır kıtır. Oy benim smokin bebeğim. Küçüğüm benim. Benim oğlum gelsin gelsin. Gel bebeğim, al. Al oğlum. Ha. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hı. Beyazlım nerede acaba? Grim nerede? Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Grim geldi. Hayır hayır, kavga yok. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel gel gel. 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 Gel, seninki de burada bebeğim. Ha. Seninki de burada. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım kıtır kıtır. Hı.